Evet arkadaşlar, bugün veri madenciliğinde birliktelik kuralları ve ardışık zamanlı örüntülerden bahsedeceğiz. Ben Enes.
Merhabalar, ben de Kadriye.
Öncelikle veri madenciliğinden bahsedelim. Veri madenciliği birçok alanda yaygın olarak kullanılan, veriyi bilgiye dönüştürme işlemini kapsayan disiplinler arası bir yaklaşımdır diyebiliriz.
Evet ve veri madenciliğin önemine de vurgu yapabiliriz. Teknoloji geliştikçe veri madenciliğinde kullanılan yöntemler de daha çok araştırılıp geliştirilmeye devam etmektedir. Özellikle büyük veri tabanlarından bilgi madenciliği yapmak, çeşitli sistemlerde ana çalışma olarak birçok araştırmacı tarafından ilgi odağı olmuştur. Birçok alandaki araştırmacılar veri madenciliğine bu yüzden büyük bir ilgi göstermektedir.
Veri madenciliği modellerini ise gördükleri işleve göre ayıralım. Şu şekilde üç başlık altında inceleyelim. Sınıflama, regresyon, kümeleme, birliktelik kuralları ve ardışık zamanlı örüntüler. Üç ana başlık altında incelemek mümkün. Sınıflama ve regresyon modellerini tahmin edici, kümeleme, birliktelik kuralları ve ardışık zamanlı örüntü modelleri tamamlayıcı, tanımlayıcı modellerdir.
Evet, biz de bu e, sunumumuzda birlik, birliktelik kurallarına vurgu yapacağız. Onun daha detaylı bir şekilde açıklamalarını sizlere sunacağız.
Tarihine bakıldığında ise ilk olarak Agrawal, Meninsky ve Swami tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında matematiksel modeli ortaya sunulmuştur. Olayların birlikte gerçekleşme durumlarını çözümleyen belirli bir veri kümesinde sık sık birlikte ortaya çıkan özellik değer koşullarını gösteren ilişkilendirme kurallarının keşfidir birliktelik kuralları.
E, kısacası geçmiş verilerin analiz edilerek bu veriler içindeki birliktelik davranışlarının tespiti ile geleceğe yönelik çalışmalar yapılmasını destekleyen bir yaklaşımdır diyebiliriz.
Birliktelik kuralları belli bir destek değerinin üstündeki öğeleri bulur. Kalan öğeler arasından belli bir güven üstündeki üstünde ait istenilen kuralları üretir. Lift kuralı ile X ve Y'nin istatistiksel olarak bağımsız olması durumunda ne kadar birlikte geçtiklerini bulunur.
Bu üç ana değer aslında birliktelik kurallarını hesaplarken kullanacağımız değişkenler olarak tanımlayabiliriz. Bu üç değeri e, karşımıza çıkan problemlerde sürekli olarak kullanıyoruz.
Bu ölçüm değerlerini daha iyi anlamak için şu şekilde basit bir örnek yapalım. Örneğin bir markette bin satış olsun. A ürünü tek başına seksen satışta, B ürünü ise tek başına yüz satışta ve A ve B ürünü birlikte yirmi satışta satılmış olsun. Bu durumda birliktelik kuralı nasıl olur hocam?
Hemen beraber bir inceleyelim.
Burada üç tane bahsettiğimiz az önceki değişkenimize göre hesaplamalar yapılıyor. Support değerinde burada gördüğünüz gibi seksen bölü binde yüzde sekiz çıkıyor. Ve ardından yüz, yüz bölü binde yüzde on, yine yirmi bölü binde de yüzde iki değerini görmüş oluyoruz. Burada seksen satış, yüz satış ve yirmi satış değerlerine göre karşılık olarak destek değerini biz kendimiz belirleyebiliyoruz.
B ürünü yüz satış olduğuna göre A ürünü bu grup içinde ne kadar rastlayabiliriz? En fazla yirmi olduğu için yirmi bölü yüzden yüzde on şeklinde görebiliriz hocam.
Aynı şekilde lift'te de e, yine burada da gerekli işlemleri yaptığımızda çıkan sonucun iki buçuk olduğunu görüyoruz.
Şimdi uygulama alanlarını ele alalım. Birliktelik kurallarının kullanıldığı en bilindik örnek market sepeti uygulaması olarak geçmektedir. Bu işlem müşterilerin yaptıkları alışverişlerdeki ürünler arasındaki birliktelikleri bularak müşterilerin satın alma alışkanlık, alışkanlıklarını analiz eder.
Evet, market sepeti analizinden başka e, çapraz pazarlama yani cross marketing, e, promosyon analizleri, katalog ve yerleşim düzeni tasarımları da yine bu birliktelik kuralları sayesinde hayata geçmektedir.
Birliktelik kuralındaki amaç alışveriş esnasında müşterilerin satın aldıkları ürünler arasındaki birliktelik ilişkisini bulmak. Bu ilişki verisi doğrultusunda müşterilerin satın alma alışkanlıklarını tespit etmektir. Bir nevi öneri yapmaktır. Satıcılar keşfedilen bu birliktelik bağlan-, bağıntıları ve alışkanlıklar sayesinde etkili ve kazançlı pazarlama ve satış imkanına sahip olmaktadırlar.
Evet, kesinlikle geçmiş verileri değerlendirerek ona göre öneri sistemi de bize sunmuş bulunmaktadır.
Bir markette süt ve peynir satın alan müşterilerin yüzde yetmişinin bu ürünlerle birlikte yoğurt da satın alınmıştır. Müşteriler kola satın aldığında yüzde yetmiş beş ihtimalle patates cipsi de alırlar. Düşük yağlı peynir ve yağsız yoğurt alan müşteriler yüzde seksen beş ihtimalle diyet süt de alırlar.
Yani bu örneklere baktığımızda evet, kesinlikle eğer e, süt alan varsa hemen yan reyonunda yoğurt da alabilir şeklinde reyon dizimleri de gerçekleşmektedir.
Şeklinde bir çıkarım yapabiliriz. Ardışık zamanlı örüntüler. Burada birliktelik kurallarıyla aynı amaç ve doğrultuda özelliklere sahipken farkı birbirleri ile ilişkisi olan ancak birbirini izleyen dönemlerde gerçekleşen ilişkilerin tamam tanımlanmasında kullanılmasıdır.
Birliktelik kurallarına da aynı şekilde benzediği için hemen e, yan e, algoritma olarak ardışık zaman örüntüleri kabul edebiliriz.
Zaten isminden de anlayacağımız gibi ardışık zamanlı, birbirini takip eden algoritmalar. Zaman damgaları yalnızca sıraları sıralamak için kullanılır ve sıra olayları arasındaki süre göz ardı edilir. Bu bilgi trafik öneri sistemi ve ulaşım güvenliği gibi gerçek uygulamalarda önemlidir. Y ölçümünün X ölçümünden sonra gerçekleştiğini bilmek değerli olsa da Y ölçümünün ortaya çıkmasından önceki tahmini süreyi bilmek, örneğin demiryolu hasarlarını önlemek için bakımı doğru zamanda planlamak daha değerlidir. Yani yeni bir demiryolu yapmaktansa bakım zamanını doğru ayarlamak kesinlikle daha önemli ve daha değerlidir diyebiliriz.
Evet, gerçek hayata uyarladığımızda gerçekten önemli bilgiler analiz etmektedir. Yine kullanım alanları da bu şekilde bu verilere göre değişmektedir.
Tıp, finans ve farklı olayların birbiriyle ilişkili olduğunun belirlenmesi sonucunda değerli bilgi kazanımının söz konusu olduğu ortamlarda da önem taşımaktadır. Misal, X ameliyatı yapıldığında on beş gün içinde yüzde kırk ihtimalle Y enfeksiyonu oluşacaktır. D M K B endeksi düşerken A hisse senedinin değeri yüzde on beşten fazla artacak olursa üç iş günü içerisinde B hisse senedinin değeri yüzde altmış ihtimalle artacaktır.
Şimdi burada gördüğümüz gibi birliktelik kurallarında direkt aradan böyle zaman geçmeden yapılan tahminler söz konusuydu. Fakat ardışık e, örüntülü algoritmalarda ise aradan belli bir zaman geçiyor. Ondan sonra ihtimal öne sunuluyor. Burada gördüğünüz gibi on beş gün içinde veya daha hani üç iş günü içerisinde gibi örneklerimizi görebiliyoruz.
Birliktelik kurallarında kullanılan algoritmalar nelerdir? Şimdi bunu ele alalım. Birliktelik kuralları analizi için kullanılan bazı algoritmalar apriori, Karma, I C E, Sequence, G R I, Eclat, F P Growth ve diğerleri. Bunlar içerisinde popüler ve kullanılan apriori algoritmasıdır. Apriori algoritması veri tabanlarında sık geçen ve tekrarlayan öğe kümelerinin keşfedilmesinde kullanılır. Birliktelik kuralında kullanılan apriori algoritması sık geçen öğeler madenciliğinde kullanılan en popüler ve klasik algoritmadır. Bu algoritmada özellikler ve veri Boolean ilişki kuralları ile değerlendirilir. Algoritma aşağıdan yukarıya yaklaşımı kullanmakta olup her seferinde tek bir veriyi incelemekte ve bu veriyle diğerleri arasında bir ilişki aramaktadır.
Evet, genellikle en çok kullanılan algoritma bu olduğu için biz de diğer algoritmalara göre bu algoritmayı ele aldık ve bunun üzerine incelemelerde bulunduk.
Algoritmanın adımlarındansa şu şekilde bahsedebiliriz. İlk adım olarak minimum destek sayısı ve minimum güven değerinin belirlenmesi. Ardından bunu takip eden adım olarak öğe kümeler içerisindeki her bir öğenin destek değerinin bulunması diyebiliriz. Üçüncü adımımızda minimum destek değerinin daha düşük desteğe sahip olan öğelerin devre dışı bırakılması ve dördüncü adımda da elde edilen tekli birliktelikler dikkate alınarak ikili birlikteliklerin oluşturulması diyebiliriz. Algoritmamızda beşinci adım minimum destek değerinden düşük olan öğe kümelerinin çıkartılması, altıncı adım üçlü birlikteliklerin oluşturulması, yedinci adımımızda üçlü birlikteliklerden minimum destek değerini geçenlerin dışındakilerin çıkarılması, sekizinci adımımızda ise üçlü birlikteliklerden birliktelik kurallarının çıkarılması. Sonunda yani birliktelik kurallarını buradan çıkarıyoruz.
Evet, sekiz adımda gerçekleşen bir algoritmadan bahsediyoruz.
Bir örnek verecek olursak yan tarafta görülen e, ve verilere bakarak minimum destek yüzde otuz ve güven yüzde altmış olacak şekilde apriori algoritmasını uygulayalım hep birlikte.
Şimdi burada gördüğünüz gibi altı tane sepet var. Bunların da verilerini hemen tablomuza ekledik. Birinci sepetimizde ne var, ikinci sepetimizde ne var şeklinde.
Birinci taramamızı yapalım. Ürünlerimiz verilmiş, miktarları ve destekleri verilmiş. Birinci ürünümüz elma. Elmanın miktarına bakıyoruz dört, desteği yüzde altmış yedi. Muz dört, yüzde altmış yedi. Yine dondurma ürününe baktığımız zaman miktar bir, destek yüzde on yedi. Simit üç ve destek yüzde elli. Yumurta üç, destek yüzde elli. Erik bir, destek yüzde on yedi. İkinci taramamıza geçecek olursak, ürün bu sefer sepete bakıyoruz. Elma ve muz. Miktarımız dört, destek yüzde altmış yedi. Elma ve simit iki, desteğimiz yüzde otuz üç. Elma ve yumurta bir, desteğimiz yüzde on yedi. Muz ve simit iki, desteğimiz yüzde otuz üç. Muz ve yumurta miktarımız bir, desteğimiz yüzde on yedi. Ve yine simit ve yumurta miktarımız bir, desteğimiz yine yüzde on yedi.
Aslında buradan sadece elma alanların diğer ürünlerde hangilerinin alabileceğini çıkarımını yapabiliyoruz. Mesela en yüksek muz var. Yani elma alanlar muz alabilir şeklinde bir tahminde bulunabiliriz.
Şimdi üçüncü taramamıza geçelim. Ürünlerimize bakıyoruz. Elma, muz ve simit. Miktarı iki, desteği ise yüzde otuz üç olarak görünüyor.
Peki bizim için avantajları nedir? Kolay ve anlaşılır sonuçlar üretir. Değişik boyutlardaki veriler üzerinde çalışılabilir. Her ne kadar kayıtların sayısı ve kombinasyon seçimine göre işlem adedi artsa da birliktelik analizi için her adımda gerekli olan hesaplamalar diğer yöntemlere göre genetik algoritmalar, yapay sinir ağları gibi çok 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 daha basittir. Şimdi dezavantajlarından bahsedelim. Sorunun boyutu büyüdükçe gerekli hesaplamalar üstel olarak artacaktır haliyle. Kayıtlarda çok az rastlanan ürünleri yok sayar. Destek ve güven eşik değerleri üretilen kurul, kural sayısına sınırlama getirirler. Fakat eşik değerinin çok düşük belirlendiği durumlarda kullanıcı gerçekten ilgilendiği kuralları kaybetme tehlikesi ile karşı karşıya kalır.
Genelde avantajları dezavantajlarına göre daha fazla olduğu için bu algoritmaları kullanıyoruz tahmin etmede. Ee, bu zaten dezavantajlar genellikle çok az rastlanan ama hani rastlandığı için o yüzden dezavantaj olarak sayılan kurallardır.
F P Growth algoritması. F P Growth algoritması böl ve yönet kurallarını uygulayarak büyük bir nesne kümesini daha küçük nesne kümelerine bölmektedir. Veri tabanından yaygın nesneleri temsil edecek şekilde F P tree denilen ağaç yapısı elde edilir ve bu sayede veri tabanına tarama sayıları azaltılmış olur. F P tree'de nesne kümelerinin birliktelik bilgileri yer almaktadır. Bu metot arama maliyetlerini önemli ölçüde azaltır.
Evet, veri yapılarında da aslında görmüştük ağaç yapılarını. Bu şekilde arama algoritmaları gerçekten daha hızlı oluyor.
Algoritmanın adımlarından bahsedelim. Minimum destek değeri hesaplanır ilk adımımızda. Ardından sıklık değerleri bulunur. Yani toplamda kaç tane satıldıklarını ele alacağız burada. Bunu bulacağız. Üçüncü adımımızda ürünler önem derecelerine göre sıralanır. Dördüncü adımımızda siparişin içindeki ürünler önem derecelerine göre sıralanır. Ve e, algoritmamızın beşinci adımında bu F P tree dediğimiz ağaç yapısı çizilir. F P Growth metodu üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda algoritmanın büyük yaygın nesne kümelerinin ma- madenlenmesinde etkili ve ölçeklenebilir bir yapıda olduğu ve apriori algoritmasından daha da hızlı olduğu tespit edilmiştir.
Bu ağaç yapısından dolayı kaynaklanıyor olabilir.
Ardışık zamanlı örüntülerde kullanılan algoritmalardan şu şekilde bahsedelim. Ee, Spade, Span, G, G S P, Free Span, e, Prefix Span şeklinde bahsedebiliriz bu algoritmalardan.
Evet, biz de en çok kullanılan algoritmaları yine ele alacağız.
Ve apriori uygulamasına benzer G S P algoritmasından bahsedelim. Algoritmanın adımları. İlk aşamasında veri tabanınızı bir kez tarayarak bir nitelikten oluşan sıralı dizi örüntülerini bulur. Ardından ikinci aşamada yeni bir sıralı dizi örüntüsü bulamayıncaya kadar tekrarlar bunu. Aday oluşturma, K eksi birinci adımda bulunan sıralı dizileri örüntüleri birleştirerek K uzunluklu sıralı dizi örüntü adayları bulunur. Aday uzatma, K eksi bir alt dizileri minsup değerini sağlamayan adaylar elenir. Yani en az destek elemanını sağlamayanlar eleniyor. Destek değeri hesaplama, kalan sıralı dizi örüntüleri adayları için veri tabanı taranarak destek değeri hesaplanır. Aday eleme, aday elemede ise yine bu minimum destek, e, yani en az destek sa- değeri sağlamayan sıralı dizi örüntü adayları burada elenir. Bu algoritmanın bizim için dezavantajları nedir? Şimdi bunları inceleyelim. Çok sayıda sıralı dizi örüntü adayı oluşturulabilir. bin adet bir sıralı dizi örüntüden adet sıralı dizi örüntü adayı oluşur. Veri tabanı birçok kez taranır. Uzun sıralı dizileri belirlemek çok zor. Sıralı diziler ard arda eklenerek daha uzun sıralı diziler oluşturuyor. yüz sıralı dizi oluşturmak için bin otuz sıralı dizi gerekiyor.
Yani küçük veri tabanlarında kullanılabilir ama eğer çok fazla veriye sahip veri tabanınız varsa bu algoritmayı kullanmak pek avantajlı sayılmaz.
Destek eşiğini karşılamayanları her adımda attığımız için sürekli veri tabanından tarama yapmadığımızdan zamandan tasarruf ve verimli sonuçlar elde etmemizi sağlar. Bu bizim performans ölçütümüz. Şunu çıkarabiliriz. Teknolojinin hızla değişmesi ve pazardaki rekabet ortamı firmaların süreçlerini değiştirmesine sebep olmaktadır. Firmalar hem maliyetlerini azaltmaya hem de kaliteli hizmet vermek için çalışmalar yapmaktadır.
Özellikle bu sunumda bahsettiğimiz sürekli alışveriş örneklerini büyük şirketler nasıl en aza indirebiliriz, nasıl daha fazla kar yapabiliriz, bu şekilde çalıştıklarında veri madenciliğine yönelmişlerdir. Ve burada bahsettiğimiz birliktelik kurallarına büyük bir ilgi göstermektedirler.
E, perakende ve e-ticaret hizmeti veren firmalar veri madenciliği yöntemlerini kullanarak satış tahminlemesi yapmaktadır. Yapılan bu tahminler maliyet çalışmalarında kullanılmaktadır. Verimli bir sonuç çıkması sonucunda operasyonel iyileşmeler yapılmaktadır. Önerilen sistem ile raflar arasında bölmeli araçlar toplamada kullanılabilir. Böylelikle belirli siparişler için ayrıştırma süreci ortadan kalkabilir. Hocam verdiğiniz örnekte olduğu gibi peynir alanlar yoğurt alıyor demiştiniz. Bu yüzden peynir reyonunun yanına yoğurt konulması buna örnek olarak verilebilir. Bu analiz sonuçlarına göre en çok satılan ürünlerin daha alt katlara ve yakın raflara konulabilir.
Evet, kesinlikle.
Personellerin ergonomik sorunlarının azalması için erişimi daha kolay olan raflara ürünler koyulabilir. E-ticaret sektörü dinamik olduğu için belirli aralıklarla bu analizin yenilenmesi gerektiği unutulmamalıdır kesinlikle.
Evet, burada da kaynakça olarak hangi makalelerden yararlandık, hangi web sitelerinden, hangi bilgi kaynaklarından yararlandık onları ekledik.
Evet, vaktinizi ayırıp bizleri dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi günler.